Adam yerde 50 kuruş görür ve çocukla göz göze gelir. O sırada ayağını paranın üstüne koyarak çocuğun almasını engeller. Çocuk da parayı almak için adamın yanına gelir ve bahse girerler. Eğer tura ise para kızın olacaktır. Kız parayı almak için eğilir. O sırada dahi genç kızın parmağını fark eder. Kızın elini sıkıca tutar ve salmaz. Bir müddet sonra gözleriyle bir MR çeker. Kızın parmağında kırık vardır. Yanındaki ufak kızın dondurmasını alır. Çubuğunu yalar ve kızın tokasıyla beraber kızın parmağına ufak bir atel yapar. Kız şaşkınlıkla baka kalmıştır. Daha sonra tedavi için kızdan yerden aldığı 50 kuruşu ister. Bu sırada kızın babası aniden gelir. Kız babasının yanına giderek ona dil çıkartır. Babasıyla birlikte hızlıca hastaneye giderler. Doktor kızı muayene eder ve ateli görünce bunu kimin yaptığını sorar. Çocuk ise parkta dolaşan bir sucu olduğunu söyler. Daha sonra film çektirmeye giderken yoldaki sucuyla karşılaşırlar. Aralarında konuşurken dahi genç adamda bir terslik olduğunu fark eder ve elini adamın kalbine koyar. Kızın babasına kısa bir süre içerisinde bir doktora muayene olması gerektiğini söyler. Bu sırada hastaneye ciddi bir otobüs kazası olduğu ve çok fazla yaralının hastaneye geldiği haberi gelir. Tüm sağlık personelleri bu operasyon için gitmeye hazırdı. Bunlar olurken ufak kız bir hemşirenin kolundan tuttu ve babasının rahatsız olduğunu, onu muayene edip edemeyeceğini sordu. Hemşire küçük kızı ciddiye almadı. Hastanede ciddi bir yoğunluk vardı. Kız hangi doktora dönse kimse ona yardım edemiyordu. Herkesin acelesi vardı. Küçük kız babasının yanına geri döndü. Babasının bilinci yavaş yavaş kapanmaktaydı. Sorulanlara düzgün yanıt veremiyordu. Küçük kız bu durum karşısında çok fazla korkmaya başladı.